Başkası için yaptığı duaya özel işaretler var. Dolayısıyla bir mümin kardeşiniz, <clears throat> mümin kardeşleriniz size e, tekrarla dua ediyor. Hacılarımız bunu yakalamaları gerekir. Yani ben bugün yemekte kaç kişiden dua aldım? Kaç kişiye önce sen buyur diyebildim? Yani bu çok önemli. Ee, birisinin önüne geçerek, birisini kırarak, inciterek e, günü geçirmek değil. Ben bugün yemeğe gittim, yemekte kaç kişi bana dua etti? Bugün servise binerken, hareme gidip gelirken, şimdi bizim Mekke-i Mükerreme'de özellikle, Medine-i Münevvere'de böyle bir sıkıntımız yok hamdolsun. Ama Mekke-i Mükerreme'de hacılarımızın hepsini yürüme mesafesinde, haremin yakınında konaklatma imkanımız yok. üç dört kilometre uzakta e, konaklatmamız söz konusu. Dolayısıyla hacılarımızın binalarından hareme intikallerinde, haremden namaz sonrasında otele intikallerinde servis kullanmaları gerekiyor. Bu servise otobüse binip çıkarken, yani ben şunu söyleyeyim, çok kısa olsun. Hacılarımızın birbirini en fazla üzüp en fazla günaha girdiği üç yer var değerli hocam. Bir, servise binerken, otobüse binerken, iki, yemek sırasında, üç, asansör sırasında. Bir hac, hac eden insanın, bir kardeşimizin kendisi adına ciddi bir manevi kazanca dönüştürebileceği bu üç noktada üzülerek görebiliyoruz ki yorgunluğun, belki işte orada bir takım şeylerin etkisiyle insanımız yapmaması gerektiği halde e, kardeşinin gönlünü kırabilmekte, birisini incitebilmekte. Halbuki bizim büyüklerimiz hac ederken e, insan gönlünü, kalbini kırmamayı e, bize öğüt demişler. Yani Hazreti İbrahim'in, Azer'in oğlu İbrahim'in yaptığı Kabe'ye zarar vermeme noktasında ne kadar hassassak ondan daha fazla gönül Kabe'sinin sahibi çünkü Cenab-ı Allah, onu incitmemek ve kırmamak için daha hassas olmamız gerektiği noktasında bize ikaz ve uyarıda bulunmuşlar. Dolayısıyla kardeşlerimizin hac ederken buralarda karşılaştıkları bir takım zorluklar olursa bunu sabırla karşılık vererek ecir ve mükafata dönüştürmeleri, dönüştürmeleri gerekir. Bir şeyin de hocam burada izninizle altınızı çizmek isterim.
Buyurun.
Hacda ve Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de bizim arzu ettiğimiz standartlarda konaklama imkanı da bulamayabiliriz. Beş yıldızlı bir otel.
Hiç sanmasın hacımız ki bizim beş yıldızlı otel konforumuzda bir beş yıldızlı otel yok orada. Bir şehrimizin, Anadolu'daki bir şehrimizin otelinde sunulan hizmeti göremediğimiz bir otel. Dolayısıyla insanların genel yaşam standartları, hayat standartları, temizlik algıları orada bizim aldığımız hizmete yansıyabiliyor. Yani bizim hacılarımız, kardeşlerimiz, hac eden insanlar, biz ülke olarak, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, seyahat ajantalarının yetkilisi olan kardeşlerimiz çok arzu edilmesine rağmen arzu ettiğimiz standartta konaklama imkanı yakalayamayabiliyoruz, bulamayabiliyoruz. Dolayısıyla çok rahat bir yerde, çok rahat bir şekilde konaklayacağım düşüncesiyle hacımız giderse, beklentisini yüksek tutarsa, ben şimdi sizin dişçinizin yaptığını yapıyorum. <laughs> Tamam mı? Yani çok yüksek bir standartla giderse o standardı bulamadığında üzülebilir. O yüzden beklentiyi hep aşağıda tutmak e, zorundayız.
Morali bozulmasın.
Morali bozulmasın.
Evet. Hocam birinci bölümde izlediğimiz genç arkadaşımızı, Kosovalı öğrencimizi ikinci bölümde de tekrar bakalım neler söylemiş.
Hay hay.
Tekrar birlikte olacağız efendim.
En duygulan yer yani Kabe'ye dokundan, yani Kabe'ye çok duygu, duygusal bir bir yer. Sonra tavaf, yani hep insanlar yani tavaf ediyor, lebbeyk Allahümme lebbeyk diyor yani, ama hepsi aynı yani ne ne e, hepsi aynı kıyafet giyiyorlar, hepsi dua, dua yapıyorlar. Yani çok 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 duygusal bir bir yer. Sonra tavaf da e, tavaf çok çok duygusal bir yer. E, aynı zamanda yani e, orada Arafat, Arafat gitti, gittiği zaman orada çok çok iyi bir bir yer. O zaman çok çok duygulandım çünkü hepsi dua yap, yapıyorlar, hepsi Kur'an okuyorlar, hiçbir şey başka bir şey yapmıyorlar. Yani Kabe vedanız çok zor çünkü birkaç gün orada e, yaşadık, alıştık. Birkaç gün orada yani e, tavaf yaptık, e, namaz kıldık, Safa Merve yani gittik orada yani e, her yerde gelen e, insanlar baktık yani böyle alıştık yani dua ettik yani uzun zaman orada yani kaldık. Son son gün yani tavaf tavaful veda çok çok zor yani çok zor bizim için çok zor. Yani O zaman istedim yani keşke burada yaşayacağım yani. Ben de dedim yani e, burada e, yaşayan insanlar ne kadar e, şanslı insanlar. Çünkü her her e, günde yani Kabe'yi görüyor. Her her günde yani orada namaz kılıyor. Her günde yani dua ediyor. Çünkü orada e, bir namaz yani e, kim e, kılıyor orada çok çok faydalı bir bir e, yerde. Yüz bin yüz bin e, namaz gibi burada başka bir yerde kılmak onun e, değeri var. Çok yani üzüledim o yer, e, o yer için çok üzüledim inşallah. Tekrar orada gideceğiz.
Fatih Hocam, tabii ikamet ettiğimiz otelde bu tarz problemlerle karşılaşabiliyoruz. Belki bunları tolere edebilir insan. Yani neticede dünyevi bir şey bu. Ama asıl insanı üzen, ibadet maksadıyla gittiğimiz Kabe-i Muazzama'da tavaf esnasında yaşadıklarımız ya da yaşattıklarımız birilerine, farkında olmadan gönül kırmalarımız. Burada da bir zorluk mutlaka var. Çünkü üç milyon insan kayıtlı, bir de kayıt dışı gelenler var. üç milyon insan aynı anda aynı yerde oluyor.
Evet.
Fikirleri farklı, kültürleri farklı, dilleri farklı. E, burada da bir sabır temrinatı gerekiyor herhalde. Ne, nelerle karşılaşabilir buradaki insan?
Hocam kesinlikle. Şimdi biz e, bir özlem ve hasretle, sevdayla Kabe-i Muazzama'ya varıyoruz. Kabe ile kucaklama, kucaklaşmak istiyoruz belki ama e, şimdi ekranlarda da görünüyor. E, o yoğunluk içerisinde bu kucaklaşma gerçekleşmiyor. Şimdi çok yoğun bir e, duygu yoğunluğuyla gidiyor insanımız.
Evet, evet.
E, işte Efendimizin izini arıyor, sürüyor. E, onunla do, Efendimizin dokunduğu şeylere dokunmayı arzu ediyor. Hacer-i Esved'e dokunayım istiyor belki ama Hacer-i Esved'in önündeki o izdiham ve yoğunluk bu sünneti yapmasına engel oluyor. Veya şöyle diyelim, engel olmalı. <laughs> Yani şimdi e, çünkü e, Hacer-i Esved'e dokunmak e, sünnet ama insanımız, kardeşlerimiz maalesef bu sünneti yapabilmek için bir başkalarına eziyet verme haramını işleyebiliyorlar. Dolayısıyla bir sünneti yapmak için bir haram işlenebiliyor, Allah korusun.
Evet, maalesef.
Dolayısıyla ve Makam-ı İbrahim'in karşısında bir namaz kılayım diyorsunuz. İşte ekranda var. E, ciddi bir tavaf yoğunluğu ve bu sünneti belki gerçekleştiremiyorsunuz. Tavaf ediyorsunuz. Şöyle kendinizi vereyim, yoğunlaşayım, tavaf edeyim diyorsunuz. Ama bakıyorsunuz birisi size dokunmuş, birisi sizin ayağınıza basmış. E, Muhterem Diyanet İşleri Başkanımızın e, bir cümlesi oldu bununla alakalı. Ben çok önemsiyorum. Hacılarımızın da e, bilmesi ve duyması adına paylaşmak istiyorum. Hocamız buyurdular ki bir konuşmasında böyle bir soru kendilerine tevdi edildiğinde tavaf alanının kalabalığı, insanların birbirine dokunuşlarının sıkıntısını, bir müminin dokunuşuna muhatap olmak, onun duasına muhatap olmaktır bir anlamda. Yani dokunan her el, bizim ayağımıza basan, ayağımızın üstüne gelen belki bir ayak e, ve bizim ona tahammül etmemiz, e, belki ummadığımız kapıların açılmasına, ecirleri elde etmemize vesile olacak. Dolayısıyla e, mekanın getirdiği darlık, onun sıkıntısı e, bir takım zorluklarla karşılaşmamıza sebebiyet verebilir ama biz, bize düşen, bize eziyet veren, bizi rahatsız eden bir şeyle karşılaştığımızda sabretmek ve bizim asla kimseye eziyet vermememiz, kimseyi üzmememiz, kimsenin e, gerek Hacer-i Esved'e dokunacağım diye, gerek Makam-ı İbrahim'in e, önünde namaz kılacağım diye.
Evet.
Çünkü bizim peygamberimiz imanın şubelerinden bahsederken bir anlamda onun bir gereği olarak e, yolda insana eziyet veren şeyi kaldırmayı da onlardan biri olarak saymış.
Hı hı. Evet.
E, bu sayılmışken biz kendimiz bir eziyet olmamalıyız.
Ya.
Bir engel ve bir taş olmamalıyız. Dolayısıyla e, bize yapılanlara tahammül, sabır ve kendimizin de asla eziyet etmemesi gerekir.
E, tavaf tabii haccın ve umrenin rükünlerinden birisi. Olmazsa olmazlardan birisi de Arafat.
Evet.
E, aynı anda pek çok insan Arafat vakfesinde durması gerekiyor, Arafat'ta bulunması gerekiyor. Tabii intikaller başlıyor. Yine söylediğiniz bu intikaller içerisinde hastalanan insanlar var, çok uzadı diyenler var, niye bu kadar erken gidiyoruz diyenler var.
Evet.
Orada da bir sabır.
Aynen öyle.
Orada nasıl olacak hocam? Nelerle karşılaşabiliriz?
Şimdi hocam yani biz şunu yaşıyoruz. Bu sene için söyleyelim. E, altmış bin kişilik bir şehri belli bir yere bugün götüreceğiz. Yarın başka bir yere alacağız. Yani e, ciddi anlamda büyük bir organizasyon bu.
E, hacımızı tabii sadece biz de hac etmiyoruz altmış bin kişi. Buyurduğunuz gibi üç milyona yaklaşan insan var. Dünyanın yüzlerce ülkesinden gelen insanlar var. Suudi Arabistan'ın imkanları, aracı vesaire bunlarla alakalı hazırlığı e, hepsi sınırlı. Dolayısıyla biz hacılarımızı üç grup halinde ister istemez Arafat'a götürmek zorundayız. O yüzden terviye gününden itibaren Arafat'a intikalimiz başlıyor. Bir, bir, bazı kafilelerimiz biraz erken çıkıyor. Bazı kafilelerimiz ortada, bir, bir kısmı daha sonra çıkıyor. E, sonradan çıkan, en son çıkan binadaki diğer kafileler gidince biz kaldık mı, niye gitmiyor muyuz <laughs> endişesine kapılıyor ama hamdolsun herkes planlı, güzel bir program çerçevesinde Arafat'a vakfeden çok önce intikal etmiş oluyorlar. Herkes aynı anda bir anda götürmeye yol da imkan vermiyor, araç da imkan vermiyor. Aracın olması da yeterli değil. İkinci bir husus, Arafat'a varıldığında bunu da hatırlama, hatırlatmamızda fayda var. Arafat'a varıyoruz. Arafat'ta bizim yirmi dört saat, otuz altı saat kimi kafilelerimiz için geçirilecek süre, tabi hac Arafat'tır diyor Efendimiz. Zirveyi yakalayacağımız an, kulun bir anlamda acziyetini, hiçliğini, yokluğunu, çaresizliğini hissedeceği an, bu zirve, bu noktada da zirve ve zorluk Arafat'ta kendini gösteriyor. Ve daha sonrasında e, biz orada bir çadırda, kilimin üzerinde toza toprağa bulanarak zaman geçirmek zorundayız. Yani bir binaya gitmiyoruz. E, lüks, konforlu bir çadıra gitmiyoruz ve adeta mahşerin provasına yaptığımız, yaptığımız için onlardan da aslında arınarak, uzak durarak orada zaman geçirmek istiyoruz. Yani bu sebeple Arafat'ta konaklama, Arafat'a intikalde bir takım zorluklarla karşılaşabiliriz belki zaman alma anlamında ve Arafat'ta konaklayacağımız anda bir takım zorluklarla karşılaşabiliriz e, mekansal anlamda. Ama şu hiçbir zaman e, hacımızın aklına gelmemesi gerekir. Hamdolsun Arafat'ta hacılarımızın kumanyasını, suyunu, orada temel ihtiyaçlarını gider, giderecekleri mekanların hazırlanmasını, bunlara yönelik tedbirleri Diyanet İşleri Başkanlığımız çok güzel, planlı programlı bir şekilde e, gerçekleştiriyor.
Diyanet İşleri Başkanlığımız alıyor.
Ufak tefek oradaki bu ufak problemler Arafat'ın ruhunu hissetme noktasında bir kayba ve zarara sebebiyet verdirmemelidir insanımıza.
Kıymetli hocam, tabii Arafat'ta vakfe yapıldı, dualar edildi, gözyaşı döküldü. Aslında bir süre sonra bu çekilen bütün sıkıntılar o vakfe duasıyla bir muhabbete, bir şefkate ve bir güzelliğe dönüyor. Ondan sonra hacıda tekrar bir yumuşama başlıyor. Evet. Bir sarılma, kucaklama başlıyor. Yapılan bütün sıkıntıları bir anlamda siliyor, süpürüyor. Ama Sonra bir intikal daha var Müzdelife.
Evet.
Artık yorulmuş hacı, <laughs> takati kalmamış. Son olarak kısa da bir vaktimiz kaldı. Müzdelife ve Mina arasında özellikle daha sonra şeytan taşlarken karşılaşabilecek zorluklardan.
Hocam orası da mutlaka değinelim ifade ettiğiniz gibi. otuz altı saat yarı uykusuz geçirilen bir süreden sonra takriben Müzdelife'ye gece yarısı intikal ediyoruz. Ve gece e, Müzdelife vakfemizi yapıyoruz. Müzdelife'de çadırımız da yok. Biz orada Cenab-ı Allah'ı zikrediyoruz. E, namazlığımızı seriyoruz. Akşam yatsı namazlarımızı kılıyoruz. Ve ondan sonra hacılarımızın asla unutamayacağı, daha sonra belki yaşarken yorgunluğundan dolayı e, zorlanacağı ama daha sonra keşke bir daha yaşayabilsem arzusunu duyacakları müthiş bir yolculuk başlıyor.
Arafat'tan sonra Müzdelife, Mina'ya, evet.
Müzdelife'den ve Mina'ya. Yani Arafat'tan Müzdelife'ye geliyor artık. Yani böyle bir anlamda marifete ermiş. Müzdelife'de de bilincini yakalamış, yeniden bir bilinçlenmiş insan. Orada da böyle siper cephaneliğini edinmiş, şeytana karşı silahlanmış. Oradan Cemerat'a, şeytana, Mina'ya doğru bir yürüyüş başlıyor. Bu yürüyüş yedi sekiz kilometrelik bir yürüyüş. O gece insana çok zor geliyor. Meşakkatli gelebiliyor. Hacılarımızın çok zorlandıklarına şahit oldum ben. Bununla ilgili çok yaşadığımız, zorlanan hacılarımız böyle anlatırken bile gözlerimin önüne geliyor. Ama o hacılarımızın bir gün sonra otelde gelip bana sarılıp, hocam bir daha orada yürüyebilecek miyim acaba? Bir daha onu yaşayabilecek miyim diye gözyaşı akıttıklarını biliyorum. Yani böyle bir insan seli, telbiyeler, tekbirler, tahliller, efendime söyleyeyim, buyurduğunuz gibi Arafat'ta günahtan arınmış bir rahatlık. O halde e, şeytana doğru artık e, bir anlamda günahlarımızı şeytana dur diyeceğimiz zaman, şeytana doğru hem günahlarımızı atacağımız, arınacağımız, Mina malumunuz aynı zamanda kurbanları kestiğimiz yer. Orada böyle nefsimizi, nefsani arzularımızı da artık kurban edeceğimiz, onları da yok edeceğimiz bir mekana doğru gidiyoruz. O esnam, o yedi sekiz kilometrelik yolculuk insanımız için zor gelebiliyor ama izleyen hacılarımız için söylüyorum. Böyle bir zorlukla karşılaşacaksınız belki ama hep o anı özleyeceksiniz. Bir daha yaşamak isteyeceksiniz ve belki de tekrar olmayacak.
Ya.
Çünkü e, Ümre'ye gitme imkanı bulabiliyoruz. Tavaf etme imkanımız olabilir belki.
Ama Arafat hac yapmaz.
Ama Arafat'ı bir daha yaşayamayız. Müzdelife'yi bir daha yaşayamayız. Müzdelife'den boş yollarda Mina'ya doğru gidebiliriz belki ama o insan seliyle e, akıp gidemeyeceğiz. Dolayısıyla o zorluğa da tahammül, tevekkül ve sabırla e, hacılarımızın e, sabretmesini istiyoruz. E, Allah'ın izni inayetiyle bütün bu fiilleri yaparken e, görevlerimiz hep hacılarımızın yanında olacak. E, ekiplerimiz hep hacılarımızın hizmetinde olacak. E, güzel, verimli bir hac vazifesi yapacaklar inşallah.
Hızır acil, her zaman yardıma hazır. <laughs> Peki.
Amenna.
<laughs> E, Doktor Fatih Kurt, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız programımıza. E, hem bir e, hacca gitmiş insan olarak, hem buradaki işleri deruhte eden görevli bir vazifeli olarak bize çok güzel şeylerden bahsettiniz.
Estağfurullah.
Son cümlenizi almak isterim efendim.
Ben hacılarımızın e, karşılaştıkları sıkıntılara tahammül ederek, günahtan, yanlıştan beri durarak haclarını tamamlamalarını, cenneti hak ederek dönebilmelerini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim, hac meşakkattir ama katlanan insan için cennete giden bir yol olabilir, günahlara kefaret olabilir. İstiyoruz ve diliyoruz. Rabbimiz haccımızı bu noktada kabul etsin. Haftaya tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalınız efendim.